Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hayırseverler, bugün 29 Haziran 2021. Dünyanın en yoksul 3 ülkesinden biri olan Afrika Çad'da Sahra çöllerinde Tebessüm Derneği olarak su kuyusu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de Gülhanım Hayrettin Kocabaş su kuyusu açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli hayırseverlerimiz, malumunuz dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Maalesef bunların 7 milyonu her sene hayatını kaybediyor. Kıymetli hayırseverlerimiz, köyde yaşayan kardeşlerimiz, özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce ve kilometrelerce yol giderek vadi suları, açık su kuyularından su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Maalesef bu bakteri sular yüzünden birçok kardeşimiz çocuklarını ve yaşlarını toprağa vermek zorunda kaldı. Çad ülkesinin 3'te 2'si bu istatistikler içerisinde. Burası başkent Encemele'den 480 kilometre uzaklıkta Kanem bölgesinin Mahu şehrinin Delebi 2 köyü. Delebi 2 köyünde tam 300 kardeşimiz yaşamakta. Kıymetli hayırseverlerimiz, Çad ülkesinde az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su kuyumuzu hem insanların kullanımına uygun bir şekilde hem de hayvanların istifade edebileceği bir şekilde yaptırdık. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizlerin vesilesiyle buradaki kardeşlerimize ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim her iki cihan saadeti sizlere nasip eylesin. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle bir nimetin gelmesini bekleyen köylü kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden sizlerin vesilesiyle su kuyusunun açılışını besmele ile gerçekleştirelim. Tebessüm Derneği saygı ve sevgilerimle. Bismillahirrahmanirrahim.